Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim ve bellagana rasulul kerim ve nahnu ala zalike mineşşahidin ve şakirin. Aziz müminler, bugünkü dersimizde vaktimiz el verdiği ölçüde akrabalık ilişkilerinden bahsedeceğiz. Bu kavram zikredilince amca, hala, dayı, teyze, bunların çocukları, kayınvalide, kayınpeder ve kayınbiraderler gibi yakınlara karşı üzerimize düşen insani ve sosyal bir takım görevler gelir. İslam dini akrabalık ilişkilerine son derece büyük önem vermiştir. Onların haklarını korumamızı bizden istemiştir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah kendisine ibadetten hemen sonra anne babaya olmak üzere ilgiye muhtaç diğer sınıf ve bireylere iyi davranmamızı emretmiştir. Değerli kardeşlerim, her konuda bize örnek ve model olan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu konuda da bizim için mükemmel bir örnektir. Nitekim peygamberliğinin ilk günlerinde Allah seni ne diye gönderdi sorusuna sevgili Peygamberimiz Efendimiz hısım ve akrabayı gözetmekle şeklinde cevap vermiştir. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam deve üzerindeyken bedevinin birisi devenin yularına sarıldı ve hızlı bir şekilde çekerek beni cennete yaklaştıracak bir ameli ve cehenneme uzaklaştıracak bir ameli öğretir misin sordu. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz o kişiye Allah'a ibadet etmesini, ondan başkasına değil, namazı dosdoğru kılmasını, zekatı vermesini ve akrabaya iyi davranmasını emretti. Adam bunu duyduktan sonra sevinerek ayrılınca Allah Resulü inne temesseke bima umire bihi dehalel cenne, emrolunduğu şeyleri yaparsa cennete girer buyurdulardır. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bir hadislerinde şöyle buyuruyor. Kim rızkının genişlemesini ve ecelinin uzamasını istiyorsa sıla-i rahimde bulunsun. Aziz kardeşlerim, Bir hadis-i şeriflerinde de Allah Resulü, kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa misafirine ikram etsin. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa komşusuna iyi davransın. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa sıla-i rahim yapsın. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır konuşsun veya sussun. Sadaka fakire verildiği zaman bir sadakanın mükafatı verilir. Fakat ve hiye ala zirrahimi sintani sadakatun vasilatun. Allah Resulü bir akrabaya sadaka verildiği zaman hem sadakanın sevabı hem de akrabalık ilişkisine dahil olduğu için o akraba sevabını da alır. Abdullah bin Ebu Evfa radıyallahu anhu anlatıyor. Bir cuma gecesiydi. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz bize sohbet ediyordu. O anda sohbet esnasında Allah Resulü şöyle buyurdu. Akrabalarıyla ilgi ve alakasını kesen bizim şu cemaatimizi terk etsin buyurdular. O esnada sohbete devam ettiler. Bir süre sonra aynı şeyi tekrar ettiler. Akrabayla ilgi ve alakasını kesen şu meclisimizde oturmasın, burayı terk etsin buyurdular. En arka saftan bir sahabe kalktı ve yavaş yavaş orayı terk etti. Bir süre sonra tekrar camiye geldi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam o esnada sohbetini devam ediyordu. Ve Allah Resulü onu görünce ne oldu? Kalktın gittin, sonra tekrar geri geldin diye sorunca sevgili Peygamberimiz Efendimiz'e cevaben şöyle dediler. Ya Resulallah, sizin ikazınızı işitince dargın olduğum bir teyzemi hatırladım dedi. Uzun zamandır birbirimizle ilişkimizi kesmiştik. Siz buyurunca hemen aklıma geldi ve kalktım teyzeme gittim. Teyzem beni kapıda görünce ne oldu, niye geldin, niçin geldin diye sordular. Ben de sizden öğrendiğimi teyzeme ifade ettim. Dedim ki sevgili Peygamberimiz Efendimiz şöyle şöyle buyurdular. Akrabalıkla alakasını, ilgisini kesen buradan ayrılsın dediler. Ben de bunun üzerine size geldim ey teyzeciğim dedi. Ve biz birbirimize sarıldık, helalleştik ve tekrar size döndüm ya Resulallah. Allah Resulü çok güzel yapmışsın buyurdular. Ve saadetle şöyle buyurdular. Ey ashabım, şunu iyi biliniz ki işlerinde akrabalık ilişkisini kesmiş birisinin olduğu bir topluma ilahi rahmet inmez.
Sevgili Peygamberimiz Efendimiz'e bir adam "Ya Resulallah, insanların en hayırlısı kimdir?" diye soruyor. Sevgili Peygamberimiz Allah'tan en çok korkandır ve iyiliği emreden, kötülükten nehyedendir ve akrabalık ilişkisini devamlı sıcak tutandır diye ifade ettiler. Değerli kardeşlerim, bir adam sevgili Peygamberimiz Efendimiz'e geliyor. Ya Resulallah, ben çok büyük bir günah işledim. Acaba bu günaha tevbe etsem olur mu? Sevgili Peygamberimiz Efendimiz buyurdular ki, senin annen var mı? Yok ya Resulallah. Peki teyzen var mı? Vardır ya Resulallah. Öyleyse git teyzeni iyi davran, iyilik yap dediler. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma radıyallahu anha şöyle diyor. Bir gün annem beni ziyarete geldi diyor. Annem müşrike bir kadındı ve ben sevgili Peygamberimiz Efendimiz'e dedim ki ya Resulallah, annem beni ziyarete gelmiş, ona sıla yapayım mı? Sevgili Peygamberimiz ona sıla yap dedi. Hatta bir rivayette de ona ikramda da bulun dediler. Akrabalıkla ilişkisini kesen bir kimse, değerli kardeşlerim, cennetin kokusunu 1000 yıldan geldiği halde alamaz. Öyleyse akrabalık ilişkisine son derece önem vermemiz lazım. Çünkü Cenab-ı Hak bizleri kardeş ilan etmiştir. İnnemel mu'minune ihvetun buyuruyor. Efendimiz de müminleri bir vücudun azalarına benzetiyor. O vücudun herhangi bir azasına bir sıkıntı, bir arıza meydana geldiği zaman o arızadan, o sıkıntıdan bütün vücut elem görür. Bütün o vücudun ızdırabını duyar. Biri birine bu kadar yakın olan biz Müslümanların başta akrabalarımız olmak üzere komşularımız ve diğer insanlara karşı riayet edebileceğimiz bir takım hususlar vardı değerli kardeşlerim. Bunları da ifade ettikten sonra dersime son vermek istiyorum. Karşılıklı olarak biri birbirimize ziyaretleşeceğiz, yardımlaşacağız, dayanışma içerisinde olacağız, hoşgörü içerisinde bulunacağız, iyilikte bulunacağız, ikramda bulunacağız. İyi ve kötü günde biri birimizin yanında olacağız. Davet ettikleri zaman davetlerine icabet edeceğiz. Hastalandıkları zaman ziyaretlerinde bulunacağız. Taziyeleri olduğu zaman taziyesine gideceğiz. Hayırlı günlerine tebrikleşeceğiz. Ahlaki görevlerimizi bu şekilde devam ettireceğiz değerli kardeşlerim.
Aziz müminler, Cenab-ı Hak bizleri gerçek manada kendisine kul, Habibi edibine ümmet olma noktasında sabit kadem eylesin. Gözlerimiz perdelenip şu güzelim dünyadan göçüp giderken gözlerimiz cennet-i ala cemali Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a nazır ve hayran, sağ tarafımızda Kur'an, göğsümüzde iman ve dilimizde kelime-i şehadet ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek son nefesimizde kelime-i şehadeti cümlemize nasip eylesin. Dünyada ve ahirette bizlere iyilik versin. Cehennemin korkunç azabından bizleri muhafaza eylesin. Zerre kadar iyilik ve kötülüğün hesabının sorulduğu mahkeme-i kubrada yüksek huzuruna çıktığımız zaman bizlere, annemize, babamıza ve affına muhtaç olan bütün Müslümanlara lütfeylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.